I have to steal it. He's hiding something, and we need to find out what that is.
Bizden bir şeyler gizliyorlar. Bunun ne olduğunu bulmalıyız.
We gotta break out of here. Give him the kick! This was not a part of the plan!
Var olan en yüksek ve en sert cam kaplamayı halen kıramadığımızın farkındayım. Ancak umarım ki bir gün birileri bunu bizim düşündüğümüzden de daha çabuk yapacaktır. Cam kürenin ötesinde galaksilerin parıldaması fikri size mantıklı geliyor mu?
Galaxies go whizzing by over the glass domed ceiling. Tell me that for you.
Sizce Truman neden hayatının bir televizyon programı olduğunu şu ana kadar anlayamadı?
Why do you think that never come close to discovering the show until now?
Çünkü hayatın gerçeklerini bize sunulan şeyler olarak algılarız.
We accept the reality of the world as we're presented.
Bu kadar basit.
It's as simple as that.